Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kendime köşe yapıyorum videosunu çekiyorum arkadaşlar. Burada büyük bir boşluk açıldı. Ben de buraya e, şu eşyalardan köşe yapmak istedim. E, buraya e, o zaman yapmaya başlayalım. Ne diyeceğimi unuttum ya nedense. E, ilk başta bu halıyı sereceğim. O zaman serip geliyorum. Evet, onu buraya serdim. Bu yastıkları da oraya koyacağım. Koyup geliyorum o zaman. Evet, koydum onu da. Bu kitapları da tam bu araya koyacağım. Kitapları. Burada e, ne kitabı ya? Testlerim var. Burada yakında gelecek videosu. Yaptığım oyuncaklar var. Kardeşim var da yanımdan. Burada kalemlerim var. Burada boya kalemlerim. Burada peçeteler, dezenfektan, daha çok dezenfektan ve maske, eldiven koyacağım. O zaman bunları da yerine koyup geliyorum. Evet, her şeyi koydum. Bunu da şöyle köşeye koymak istiyorum. Ve prize, üçlü prizi takacağım. Ve bilgisayarımı koyacağım. Bu arada bilgisayarımın üstündeki stickerların her şey hepsini kardeşim çıkarttı. O zaman hepsini koyup geliyorum. Evet, buraya da bilgisayarı koydum. Evet arkadaşlar, köşem böyle oldu. Ee, inşallah beğenmişsinizdir diyorum. Ha, bu arada bu ne derseniz bu ışık arkadaşlar. Ay, gözümü aldı. Böyle bir ışık. Evet, inşallah beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Bay bay.